Herkese günaydın. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, anneanneniz karşınıza geldi. Şimdi <laughs> yine kahvaltı hazırlayacağım kendime ama şu anda yemek yapmayacağım. Yemeğimi öğleden sonra yapmayı düşünüyorum. Şu anda kahvaltımı hazırlayayım. Çayımı bir demleyeyim. Ay. Dün akşam canlıyı kapattım. İnternet çekmiyordu. <clears throat> İnternet çekmedi saat 10'dan sonra. Biraz daha açık tutacaktım ama ikinci kanaldan internet çekmeyince kapattım ben de. Dün gündüz daha güzel çekti internet ama gece biraz internette sorun yaşadım. Şimdi çayımı bir demleyeyim. Dün soğuk buz gibi karpuz yemiştim. Ay sen misin o soğuk karpuzu yiyen? Ay bir karnım ağrıdı. Bir saat sonra karpuzu soğuk yedim ya. Soğuk yiyince o karpuzu beni bir şey tutuydu. Hapşırık tuttu. Arkadan bir saat sonra bir karın ağrısı. Bir karın ağrısı anlatamam. Çok kötü karnım ağrıdı. Sonra geçti. O karpuzdan oldu. Sonra geçti. Çok şükür. <clears throat> Yatağıma yattım. Aa, titreme aldı o karnın ağrısından beni ama sonra bir yarım saat sonra çok şükür geçti. Karpuzdan oldu %100. Ben öyle tahmin ettim zaten. Karpuzdan oldu. Karpuzu yiyince karnı. Yani havalar çok sıcak, farkında mısınız? 2-3 gündür o aşırı sıcağı fark ettim. Ankara'nın sıcağı zaten en çok 34, 35, 37'yi geçmez. Dün ben baktığımda saat kaçta bakmıştım? Saat 11 sularında baktım herhalde. O zaman 33'tü. Öğlene 34 yazıyordu. Bütün saatlerin derecesi yazıyordu. 34'ü geçmedi ama o benim evimi de etkiledi. Alt kat olduğu halde beni de etkiledi burada.
Dün ilk defa sıcakladım, hissettim. Üst katlar yanıyor, düşünebiliyor musunuz? Ben o yüzden burası hani aşağısı kiralık, yani binaya ait ama serin olduğu için gerçekten buradan yaşamak istiyorum. O yazın sıcağını üst katlarda çekmek beni bunaltıyor. Onun için <laughs> burada yaşıyorum. Alt katta. Her zaman işte birinci katları tercih etmek, zeminleri iyi. Hı hı. Hem asansör bozulsa alt katta rahat oluyor. Çıkman gerekmiyor. Bir yaştan sonra merdiven çıkmak çok zor. Gerçekten çok zor. Evet. Akşam da bir gün kızımı gördüm rüyamda. Bugün de Bursa'dakilerle uğraştım. Hayırdır inşallah. Kardeşlerimle uğraştım bugün de. <clears throat> Neden gördüm onları bilmiyorum. Küçük kardeşim kızını evlendireni gördüm bu sefer. Rüyamda gelini falan onu gördüm, ablamı gördüm. Yine bir ara vaktim olursa bugün arayayım onları. Bir yandan da dizi izliyorum. Bir kız var ya dizide, gerçekten bunu yapıyor gençler ya. Hani oraya örnek olarak koymuşlar. Annesinden gizli serseri bir çocukla evlendi. Gizli gizli. Sonra da en son fotoğraf çektirdi. O oğlanın anası babası bulmuşlar fotoğrafı. Herhalde oğlan çerçeve yaptırmış bir fotoğrafı. Götürdüler kızın annesinin önüne attılar. Kızın annesi de kalp hastası. Düşünebiliyor musunuz? Kadın sürüne sürüne ilacını aldı. Ne yazık değil mi? Çok yazık, ne yazık ki. Oğlan da bir baltaya sap değil. Hırsız, hırsız oğlan. Hırsız en son annesinin altınlarını çaldı. İşte gençlerimiz düşünmeden etmeden bunlar yapıyorlar. Ama nasıl bir insandan evleniyorsun? Çok üzücü. Evet. Hayatını mahvediyor. Onun Avrupa'ya çıkma sevdası, o yüzden onunla evlendi sanırım. Dış ülkeye çıkmak istiyor kız. Başına bela aldı. O serseri seni nasıl dış ülkeye çıkartır? Çalışmıyor, etmiyor, hırsızın teki. Ya.
İşte hayat böyle. Ne yazık ki hayat sürprizlerle dolu. Çocuklarımızı yani ne yapacağını kestiremiyoruz. Yani mana bulmaya da gelmiyor. Hepimizin başına gelebilir. Gerçekten. Kınamak gerekmiyor. Her şey başımıza geliyor. Benim başıma gelmez. Kimse demesin. Hep gördüğümüz filmlerde, dizilerde başına kötü gelen insanlarla dalga geçiyorlar ne yazık ki. Eski filmlerde daha çok vardı onlar. Hala demek ki bu insanlarla dalga geçmeler devam ediyor herhalde, öyle tahmin ediyorum ben. Ha, filmlere konu olmuş. Düşünün yani. Evet. Konu olmuş. Evet. Şimdi biraz makarna sabahtan haşlasam olur herhalde kendime. Peynirli makarna canım çekti bugün. Aylardır makarna yemedim ben. Haşlayayım daha sonra hemen hazır olur. Suyumu koyayım, haşlansın. İçine tuz atalım, yağ koyalım. Yapıştırmasın makarnayı diye. Koyalım. Biraz da yağ koyayım ben ona. Makarnaya yağ tuz koyduğum zaman hem tuzun içeri yağ yine birbirine yapışmasını önlüyor. Buna da yağ doldurmak lazım. Bitsin de bir kabı yıkayayım. Ayçiçek yağı pek kullanmıyorum. Zeytinyağı kullanıyorum. Biraz da zeytinyağı kahvaltıma. Tamam. Peynir koyayım. İlave edeyim. Peynir yeterli. Kabı da yıkayalım. Kabımızı da yıkayalım değerli takipçilerim. Takipçiler diyorlar ki teyze çok sıcak. Yaşadıkları bölgeler.
Kimisi diyor serin. Bayburtlu bir çocuğumuz diyor serin bizim burası. Köye gitmiş sanırım o. Köydeymiş. Aile büyükleri var köyde haliyle. Yaşıyor. Tatil olunca çocuklarımız köylere gidip kalabiliyorlar. Güzel bir şey. Evet, çok güzel bir şey. Gerçekten. Çok diyor sinek var diyor. Köyde sinek olur. Köylerde hayvanlar var ya. Bundan sinek oluyor. Ay ay işte böyle. Benim torunlar da ne gün dönecekler tatilden bilmiyorum. Bugün bir tanıdığım bir çocuğumuz var. Kaan. Kaan'la yaşıt. Instagram'dan akrabalardan eklemiş beni. Ondan sonra onlar da tatilde bakıyorum annesiyle ikisi. Annesinin de fotoğrafını çekmiş koymuş. Bizim kızı. Annesi de orada. Onlara da çok üzüldüm. Onlar da ayrıldılar. Hiç yok yere yuvayı yıktılar. Ortada yani yuvayı yıkacak bir şey de yok. Biz tam da bilmiyoruz. Kendileri bilecekler aralarında ne geçtiğini. Ama bir şey yok diyorlar. Bilmiyoruz. Ay, inanır mısınız? Üzüldüm, vallahi üzüldüm. Gördüm o kızımızı, gelini gördüm. Çok üzüldüm. Boşu boşuna o yuva yıkıldı. Yani sebebini bilemeyiz. İşte gençler, anneler, babalar ne kadar üzülse. Gençler bir yerde dinlemiyorlar gerçekten, dinlemiyorlar. Anneler çok üzüldü gerçekten. Yapacak bir şey yok. Adı geçince ağlıyordu. Ağlıyor. Gerçekten çok üzüldü. Ha. Şimdi gençlerin birbirine tahammülü hiç kalmadı ya. Hani hadi bir şey karşı taraf bir şey yapar. Hani aldatır eder bir şey yapar. O zaman tamam da. Ama bilmiyorum ne geçti aralarında bilmiyoruz. Gerçekten bilmiyoruz. Sebebini hiç bilmiyoruz. Yani. Olan çocukları oluyor. Bir tane çocuk bir orada bir orada iki tarafta geziyor çocuk. Ne yapsın?
Hı hı. Daha fazla babasını istiyor. Babasına kalmak istiyor. Hı hı. Erkek çocuğu. Hı. Hep babasına ben sende kalabilir miyim diye. Tabii kalma der mi? Der mi yani? Bakıyor. Çocuğuna ilgileniyor. Evet. Soyulmuyor. Biraz çiğli bırakmışım. Artık kaşıkla tüketirim. Soyulmuyor. Ne? Allah yardım etsin. Ne diyeyim? Yapacak bir şey yok. Ah, su kaynadı bile. Makarnanın suyu. Bir ara bunu da ayrıyeten bir kere. İri, iri kelebek. Kelebeğin irisi. Bu makarnayı ben çok seviyorum. Bak iri bu, iri. Bakın iri kelebek. Bunu çok seviyorum. Fiyonk fiyonk kelebek. İri fiyonk o kadar seviyorum ki bu makarnayı ben. Hoşuma gidiyor bu benim. Ondan alıyorum. Çubuk makarna falan var da torunlar gelirse diyor. Onlar da çubuk makarnayı çok seviyor gerçekten. Onlara saklıyorum çubuk makarnayı. Kendim ondan alırım, yine az kalmış. Çok tüketmiyorum makarna. Oo, kaç aydır? 5-6 aydır herhalde. Torunlar var ki çubuk makarna yapıyordum onlara yemeden. 5-6 aydır herhalde hiç yemedim. Tüketmedim. Bugün aklıma geldi, peynirle seviyorum. Şimdi çayımı da doldurayım. Kahvaltımı bir edeyim sabahtan. Sade dem koyacağım. Açık çünkü tam demlenmemiş. Durdurmuştum, açamadım. Sert basmak istiyor. Kahvaltımı etmeden 2 saniyecik daha olsun. 14 dakika olmuş. Ev ekmeği, köy ekmeği. Evet, E vitamini şu damlamı tüketeyim. Her sabah aslında yani 4 damla yapmam lazım ama her gün unutuyorum da 6 damla yaptım.
Unutuyorum her gün içmeyi. 3 günde aklıma geliyor bazen. Günde 4 damla aslında da. O şeylik bir tane 50'lik var. 50'lik 8-9 damla oluyor. 200'lük olunca 4 damla, 3 damla. Doktor ne yazıyorsa bana 4 damla yazmıştı. Tuz koyayım bakalım da. Yemekten hemen önce bu alınıyor. Güneşte çok kalamadığımız için E vitamine ihtiyacımız var bizim. Bir yaştan sonra. Onu da ilaç yardımıyla. Aslında çıkıp güneşte bir yarım saat otursak 15 dakika ama oturamıyorum tabii ki. Şu anda biraz uçakların sesi kesildi. Akşam neydi bu? Biz havaalanı tarafı olduğumuz için 5 dakikada bir böyle gidiyor uçaklar, bir böyle gidiyor. Sabaha kadar devam etti. Ha, uçaklar yani üzerimizden. Sabah da vardı ama şu anda kesildi. Şu anda yok. Hı hı. Bilmiyorum. Eğitim uçakları gece uçar mı? Uçmaz. Gündüz uçar bence. Eğitim uçakları ama bilmiyorum valla. Neydi acaba? Karşınızda yemek yemek de pek hoşuma gitmiyor. Kahvaltı etmek. Çiğli kalmış yumurtam da kaşık yardımıyla yiyorum ben. Aslında yumurtayı böyle az pişmiş çok severim ben. Çok pişmiş sevmem. Benim kız da o kadar kaynatır ki yumurtayı morlaşıyor. Hiç sağlıklı değil o aslında. O yumurtayı hiç yeme daha iyi. Hmm, gene uçak geliyor. İyi ki kesildi demiştim. Bu arabaymış, araba geliyor. Sokağımız hani ara sokak ama sitelerimiz çok işlek burası. İnanır mısınız o kadar işlek ki.
Aşağıya ana caddeye bağlanıyor o yüzden. Yani Pursaklara giden bu yolu kullanıyor. Aşağıya Kızılay tarafa gidecek olan da o eczanelerin oradan, o köşeden oradan iniyor aşağı yola. Kullanıyorlar o yolu. Ablamın kedisi Osman Pamuk ne kadar seviyordu, yumurta peynir seviyor. Hacer'in haberi yok. Oğlu onun altınlarını çaldı. Hiç haberi yok onda. Bakmadı herhalde altınlarına. Valla çocuklar annenin babanın aynası derler, biliyor musunuz? Annenin huyu iyi değilse çocuk ona çekiyor. Bu üçkağıtçı olanın annesi kara göz, yani nerede ne tırtıklayabilirim ona bakıyor. Oğlu da işte arasına göre gerçekten. Evlatlar annenin aynası. Gerçekten aynası. Çekiyor yani genetik olarak. Ben şunu duymuştum uzmanlardan. Yani yetiştiren anne ya. Anne yetiştirdiği için çocuklar her şeyi anneden algılıyormuş. İyi bir insan olmayı, kötü bir insan olmayı. Baba dışarıda olduğu için baba çok ilgilenemiyor tabii ki. Yani her şeyi anneden. Çocukların kişiliğini anne oluşturuyor. Hı hı. 24 saat anneyle beraber. O çocuk tabii anneden, evde, ailede ne görürse onu yapıyor. Düşün yani. Bir de aile büyükleriyle yaşıyorsa onlar da örnek alıyor. Sadece anneyle yaşıyorsa gerçekten anneye örnek alıyor.
Onun için anne çok iyiyse, iyi niyetliyse çocuklar iyi huylu, iyi niyetli oluyor. Ama demek ki yanında yetiştirdiği kadının huyu suyu iyi değilse onu örnek alıyor sanırım. Çok doğru bir şey. Doğru tespit etmişler gerçekten. Evet değerli takipçilerim, şimdilik videomun sonuna geldim. Beni desteklemeyi, videolarımı izlemeyi, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.